Hangi yağmuru sayıklansam bulut oluyor. Öp beni iki gözümle güzeller güzeli annem. Yorgun bakışlarımda saklıdır yorgun umutsuz geçmişim. Bir dokunsalar bin ah çekerim. İçim yanar daralırım. Nefes alamam. Ve bir gün düşer kalır sürgünde yorgun bedenim. O zaman anlayacaklar beni anne, ne kadar haklı olduğumu. Arkamda atıp tutanlar, karşımda el peçe divan duranlar, benimle birlikte yiyip içen alçak namussuzlar, medya maymunluğu yapanlar, kendi halkına düşman olanlar, işbirlikçiler, hainler, kendi halkına ihanet eden alçaklar. Bir anda nasıl da vatansever olup çıktınız. Bir türlü anlamak istemediler bizi anne. Bir türlü anlamak istemediler bizi. Hep nalıncı keseri gibi kendilerine doğru yoldular. Oysa bizler yaşarken anlaşılmak istedik bu ülkede. Öldükten sonra değil anne. Kimse bilmez benim bu yağmurlu ülkede nasıl üşüdüğümü, nasıl yalnızlık çektiğimi, nasıl özlediğimi. Her sabah anne, her sabah nasıl üşüyerek ağlayarak uyandığımı. Peki neydi kininiz, neydi öfkeniz bu Kürtlere karşı hala anlamış değilim. Ulan yarım akıllılar, aptallar, soytarılar, yosmalar. Ulan sizden uzaydan arsa mı istedik, yoksa Mars'ta villa mı istedik? Ulan bizim olan kendi dilimizde Kürtçe bir türkü okumak istedik. Neden? Neden kuyruğuna basılmış köpekler gibi saldırıp durdunuz? Hey sizi gidi sivrisinekler, akbabalar, aslan artığına beslenen sırtlanlar, çakallar, sadistler, satanistler, lağım fareleri, yarasalar, putperestler, puta tapanlar, Allahsız kitapsızlar. Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Kanı bozuk alçaklar. Arkanızda gözü yaşlı bir eş, iki yetim çocuk bıraktınız. Nalet olsun. Nalet olsun böyle insanlara. Nalet olsun halkını satanlara. Bir kene gibi insanların kanını emmeye alıştınız. Ulan kapansa da tüm kapılar suratlarımıza, Yılmaz Ahmet gibi bedenlerimiz kalsa da Paris'in arka sokaklarında, adımız hep Kürt, adımız hep Kürt diye anılacak, Kürt diye anılacak bu topraklarda, bu topraklarda. İşte gidiyorum buralarda kendimi bulmak için. Düşlerimde aşk ağır bir ceza suçuymuş bana. 45'lik yüreğim sığmaz ki bundan sonra bir sandala anne. Sürüklenip gidiyorum belli belirsiz sonlara doğru.
Akşamda kalma bir sarhoşun türküsünü dinliyorum. Ana avrat küfür eden, aklını yitirmiş bir insanın öfkesini görüyorum. Çığlıklar atıyor. Ve cam arkasında yağmuru izliyorum. Yağmur altında ıslanan, sırılsıklam bir dilenciyi görüyorum. Ve yaşlı bir kadının çöpte ekmek topladığını görünce ve işte ben o zaman isyan ediyorum. Ekmeğin dışını yiyip içini çöpe atan insanlara kızıyorum anne. Her gece anne, her gece aynı rüyayı görüyorum. Ürperek uyanıyorum kan ter içinde. Yeter artık, yeter. Kaldırmıyor artık bunca sıkıntı yüreğim. Yasaklanmış türkülerim, yasaklanmış sevdalarım bu ülkede. Bırakın kapansın gözlerim. Uyandırmayın beni bu uykuda. Türküler söyleyin, neniler söyleyin, her dilden olsun. Ama annem beni doğururken bana Kürtçe türküler söyledi. Öyle ağıtlar yaktı. Dağların arkasında duyulsun türküler. Kürtçe olsun, hangi dilden olursa olsun ama türküler yasaklanmasın. İşte gidiyorum. Eğer bir gün ölürsem bu yağmurlu ülkede, mezarımın üstünde 3 kürek toprak alın. Sepin yasaklı dağlarıma, yeşersin mor menekşeler. Sevindirmesinler iti köpeği. Dağlarda topraklar alsınlar ve sepsinler dağlarıma doğru. Ve o zaman belki rahat uyurum. Bakmayın öyle sessiz sakin uyuduğuma. Şimdi namluya sürülmüş bir kurşun, kurşuna dizilmiş sevdaların yüzünü sürüyorum. Dostlarımla birlikte bu dağlarda ve sürgündeki yalnızlık çeken arkadaşlarımı arıyorum. Ve yasaklı ülkenin yasaklı insanlarını arıyorum. Ve özlediğim mutluluğa bir adım daha yaklaşıyorum. Ve hep derdin ya koca yürekli, büyük insan, usta. 2 metrelik kefen hep arka cebimde durur. Neden anlamadılar ki seni bilmiyorum ki usta. Oysa yıllarca hep bu ülkeyi, bu insanları ne kadar sevdiğini haykırdın. O ülke kimsenin babasının tapulu malı değil ki. O kadar mı zordu bizi anlamak? O kadar mı zordu bizi sevmek? Biz ne toprak istedik ne de bayrak istedik. Ama bizim olan kendi dilimizde Kürtçe bir türkü okumak istedik. Tek istediğimiz doğduğumuz topraklarda eşit şartlarda yaşamak istedik. Ama siz bunları anlamadınız. Siz bunları kabullenemediniz. Nalet olsun insan ayrımı yapanlara. Nalet olsun kendi dinine, kendi ırkını, kendi insanını satanlara. Artık kapanıyor gözlerim. Artık kapatıyorum gözlerimi ağır ağır sonsuzluğa kadar. Üşüyorum anne. Üşüyorum ilk doğduğum gibi çırılçıplak üşüyorum. Ve benim buralarda üşümem yorgansız oluşumda değil. Ne yağmurda üşüyorum, ne yalnızlıktan, ne de kar fırtınada soğukta üşüyorum.
Ben bu yağmurlu ülkede vatansız üşüyorum anne. Vatansız, yorgansız değil, vatansız üşüyorum.